Tokalaşma, sarılmak gibi yakınımızlardan kaçının.
Bronz ortamı seksi hanları.
Ankara önü yapısı öyle hocam. Taşınan dönüşte ilk 14 günü evimize kayıyoruz. Türkiye'de.
Varsa korun maskesi unutmayın. İşte oldu, işte oldu. 3, 7, 4, 1.
Elle, Adana, Mama, Adana, Oklahoma.
Kapı, kanı, sıkı, mide.
Tamam peki hocam. Kaldır. Işığı kaldır. Hadi bebeğim beni üzme. Hadi. Aferin sana. Hazırım hocam. Elimizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovarak yıkarız. Teşekkür ederim hocam. Sağ olsun.
Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz.
Gözlerinizi 60-90 derecede normal deterjanla yıkayınız.
Bol bol su tükenir. Susuz adamı su vermem.
Tesadüf Korona.
Öksürürken, hapşırırken burnumuzu, ağzımızı tek kullanımlı mendillerle kapatmalıyız. Mendil yoksa dirsek içinde kullanmalıyız. Sağlıklı kalın.
Doktor olsa kızam. Sağ. Tamam yazmayacağım.
Kesi Bey, kişisel ıslatını ortak karar verin. Hadi. Evde kal. Döndüm. <laughs>